Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.
Merhaba, ben Hazer Amani. Bugün sizlere tüm dünyada çok fazla yapılan ama asıl çıkış yeri Orta Doğu olan humus yapacağım. Dilerseniz geçelim. Bugün dediğim gibi sizle humus yapacağız. Humusu herhalde bilmeyen yoktur. Bütün dünyada aslında bilmeyen yoktur. Ama ben bugün size özellikle Tel Aviv'de yediğim bir humusu yapmak istiyorum. İnanılmaz hoşuma gitmişti. Ama humus tabii ki servis edildiğinde yanında bir de çok güzel zahterli bir tavuk vardı ve pita ekmeği. Şimdi o sıfırdan pita ekmeğini yapmaya başlayalım. Bir parça zeytinyağı. Çok fazla koymuyoruz. Tuz, maya ve suyumuzu ekleyelim. Burada sıcak su kullanmayacağım. Çünkü güçlü bir hamur olsun istiyorum. Ve daha önce diğer programlarda yaptığım ekmek gibi veya hamurlar gibi önce sıvısını kullanıyorum ki göz kararı yaptığım için üstüne ekleme yapabileyim. Pita ekmeğinin özelliği aslında bizim pide gibidir biraz. Bu yaptığımız tırnak pide gibi. Ama pitanın özelliği iki katı olması ve ısıttığınız zaman veya mikrodalgaya attığınız zaman o içinde kalan havayla beraber genişlemesi ve cep gibi açılması. Şurada kalan parçayı bir kaşıkla içine yedirelim.
Bu kadar un yeterli olacaktır herhalde. Ben şimdi yapacağım humusa koyacağım biberleri ayarlayayım. Burada biberleri oldukça fazla zeytinyağı ve sarımsakla bir nevi konfileyeceğiz. Yani yağın içinde pişireceğiz. Onu da fırında yapmayacağım. Böyle güzel bir kapaklı tencerenin içine kabaca kestiğim kapya biberlerini, bunlar acı değil, koyuyorum. Hiç kavurmadan zeytinyağını koyuyorum. 4-5 kaşık zeytinyağı kullandım içinde. Buradaki sarımsaklardan 4 tanesini şöyle ortadan ikiye keseceğim. Biberlerle kavrulsun diye ve pişsin diye. Onu da içine koydum. Ve kapağını kapattım. Yavaş yavaş o pişecek. Biberler kendini bırakacak. İçindeki suyu da bırakacaklar. Ve onları yapacağım humusun içinde kullanacağım. Bir nevi köz biberli bir humus yapmış olacağım. Bu hamur biraz cıvık oldu. O yüzden şu kalan unu da ekledik. Şimdi bu ekmeğim iyice bir karışsın. Ondan sonra onu mayalanmaya alacağım. Ve hazırlığını yapacağım. Diğer ürünlere geçeceğim. Evet, şu anda güzel bir kıvam oldu. Şimdi her zaman mayalı bir hamur yaptığımız gibi bunu başka bir kaba alıyoruz. Bir parça yağ koyuyoruz yapışmasın diye. Ve üstünü streçleyip sıcak bir ortama kaldırıyoruz ki güzelce mayalansın. Evet, artık humusumuzu yapmaya başlayabiliriz. Burada haşlanmış nohut var biraz. Konserve kullandım ben. Bu haşlanmış nohutun bir kısmını ayırıyorum. Ve geri kalanını suyuyla beraber Bu blender'ın içine atıyorum. Sarımsak diğer köz biberlerin içine koydum. Ama bir tane de pişmemiş sarımsak. Onun kokusunun o ekstra keskinliği güzel bir tat katıyor bence. Tabii humusta olmazsa olmazı tahin. Hepsini kullanmayacağım. Bir kısmını sonraya bırakacağım. Şimdilik limon suyu kullanmayacağım. O yüzden bir parça su kullanıyorum. Çünkü limon suyu kullanırsam eğer bu humus çekecektir kendini. Bunu bir blend etmeye başlayalım. Bu kadar yeterli bunlara. Çok güzel, pürüzsüz bir kıvam olması lazım bu humusun. Amacımız o. Şimdi bu pişirdiğimiz biberleri içine atalım, kapya biberleri. Ve aynı zamanda bu güzel tadını yağ bırakmış olan sarımsakları. Şimdi limonunu sıkabiliriz. Biraz da tuz atalım. Burada fark ettiyseniz o nohutun içindeki suyunu da kullandım. Eğer nohutu sıfırdan yapıp haşlamak isterseniz de konserve kullanmak yerine o pişirdiğiniz sudan bir kısmını ayırın. Çok daha lezzetli yapacaktır humusunuzu. Türkiye'de genelde yaptığımız humuslarda neredeyse her balıkçıya giderseniz gidin veya herhangi bir kebapçıya gidin, humus artık gayet bilinen bir şey Türkiye'de de ama bizdeki çok katı, böyle pürüzsüz değildir. İsrail'deki biraz daha tahin ağırlıklı, tahin tadını gerçekten aldığınız bir humus. Şu anda benim yaptığımda aslında o versiyonu.
Evet, o blend olurken ben bir yandan da tavuğumu çıkartayım. Bütün göğüs çok fazla uzun süreceği için pişmesi. Şöyle ikiye bölüyorum. Bir parça zeytinyağı kullanacağım. Biraz zahter. Zahter çok fazla kullandıkları bir baharat. Ve sabah kahvaltısında zeytinyağıyla da servis ediliyor. Lor peyniriyle karıştırıp da yapıp veriyorlar. Oldukça lezzetli. Ben çok seviyorum. Önce bunu atalım. Bir parça bu kekikten üstüne koyacağım. Ve tavukla, kekikle ya da zahterle benim olmazsa olmazım biraz limon kabuğu. Evet, tavuk da oda sıcaklığında beklesin. Şimdi bu nohutların pişirdikten sonra ben kabuğunu soymadım. O yüzden yaptığım humusu süzmek istiyorum. Gördüğünüz gibi bizdeki versiyondan çok daha cıvık bir humus. O biraz daha yoğunlaşacak tabii. Bir kaşığın arkasıyla bunu o süzgeçten geçireceğim. Ben bunu bu süzgeçten geçirirken bir ara verelim. Ben hem ortalığı temizleyeyim, hem de ekmeğim hazır olsun. Sonra devam edelim. Süzdüğüm humusu dolaba attım. O biraz kendini toparlasın. Ben de şu mayalanmış pita hamurumu artık ekmek haline dönüştürebilirim. Ki o esnada da tavuğumu yapayım. Bir parça oklavayla açacağım onu. Şöyle ufak bir disk haline getirdim.
Şimdi hamuru şu arasındaki fazlalık undan kurtulup ikiye katlıyorum. Sonra bir daha açıyorum. Şimdi de buradaki kesiciyle ufak ufak kesiyorum bunları. Bu aşamadan sonra bunu isterseniz tavada da pişirebilirsiniz. Önlü arkalı. Ben arkadaki tavayı fırına atacağım. Ama dilerseniz bir tanesini gösterebilirim. Direkt hiç yağ kullanmadan ısıtmış olduğunuz döküm tava veya teflonun üstüne atın. Yavaş yavaş pişsin o. Evet, maksimum 10 tane çıkarabildik buradan. Bu hamuru da diğerinin yanına koyayım. Şimdi gelelim tavuğumuza. Onu da yavaş yavaş pişirmeye başlamam lazım. Çünkü gayet çabuk olan bir ekmektir bu. Pita ekmeği. Biraz da tuz attık. Buradaki dökümün üstüne atıyorum. Ben de şimdi bu tavukla beraber pitamın içine koyacağım diğer malzemeleri ayarlayacağım. Aslında basit bir salata yapacağım burada. Kırmızı soğanımız, bir parça salatalık. Çok basit, çoban salata gibi bir salata yapıyorum aslında. Şuradaki domatesin de yarısını kullanacağım. Çok domates yoğunlukta olmasın.
Bir parça taze kekik. Limon tabii ki. Biraz da tuz atalım. O domatesler sularını bıraksınlar. Şimdi buradaki pita ekmeğimizin bir tanesi bakın gördüğünüz gibi yavaş yavaş şişiyor. Bu pita ekmeklerini aynı anda pizza fırınına atacağım. Güzel kabarsınlar ve pişsinler. Şimdi tavuğumuza bakalım. Bu tavuğun bu diğer tarafı da piştikten sonra şuraları ben de bir toparlayacağım. Daha sonra sunuma geçebilirim. Evet, artık tavuğum da hazır. Şimdi bu son kalan ayırdığım nohutları bu tavuğun yağıyla ve buradaki o tüm lezzetlerle şöyle bir karıştırmak için ve bir yandan ısıtmak için üstüne koyuyorum. Bir parça deniz tuzu. Tavuklarım da hazır olmuştur. Bir parça bu zeytinyağından kullanacağım. Salatamızı bunun yanına koyuyoruz. Tavuklardan alıp dilimleyeceğim.
Bunlar da gayet güzel piştiler. Şimdi burada kalan o sarımsaklı ve biberli zeytinyağından, o pişmede kullandığım yağdan biraz tavukların üstüne koydum. Parça da şu nohutların üstüne koyalım. Onlar da güzel o lezzeti alsınlar. Altını da kısalım. Bunu şöyle yerleştirelim. Biraz bu marinasyonunda kullandığımız kekik. Birazcık limon kabuğu. Ve yanında asıl sunmak istediğimiz humusumuz. Dolaba girdikten sonra güzelce katılaştı gördüğünüz gibi. Ondan şöyle güzel büyük bir porsiyon koyuyorum. Şimdi orada veya Orta Doğu'da servis edildiği gibi bu humusun ortasını boşaltıyorum. Yanlara doğru itiyorum onu. Ve içine buradaki nohutlardan bir parça koyacağım. Onlar da güzel güzel kızardılar. Ve bu pişirdiğim zeytinyağının devamını üstüne şu ortadaki oluğa boşalttım. Son olarak birazcık kekik. Biraz daha limon kabuğu. Ve acı sevenler için ve benim için birkaç damla acı sos damlatıyorum üstüne ki o güzel asidik tadı da olsun. Şimdi tadına bakalım. Buradaki güzel, hatta şu pita ekmeğini alayım, burada pişeni. Bunun içine bir parça tavuk koyacağım. Humustan ve tabii ki bu salatadan.
Harika. Mutlaka evde deneyin bunu. Afiyet olsun şimdiden.
Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça pue pour très longtemps.